Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir C S iki kasa açılım bölümüyle sizlerleyim. Geçen haftaki fail'ımızdan sonra bu gelen güncellemeden sonra on tane galeri kasası geldi. Ve şu anda aslında ben bu videoyu çekerken benim doğum günüm arkadaşlar. Ancak siz bu videoyu doğum günümden sonra izliyorsunuz. Çünkü doğum günümün olduğu zamana meşhur sezon videomuz geliyor abi. Onu asla pas geçemeyiz. Şimdi abi ben şu anda tatildeyim. Umarım buradan güzel bir şey çıkar. Hatta çıkmıştır sizin izlediğiniz zamana göre. Ve on tane galeri kasasının yanına droplardan gelen bir tane de parçalanmış kasası vardı arkadaşlar. E, geçen hafta da açmadığımız için e, artık kasayı aldıktan yedi sekiz gün sonra da açabildiğimiz için şu anda elimde on bir tane kasa var. Ve ben bu on bir kasayı da açacağım. E, ne çıkacak bilmiyorum. Bütün fiyatları ve gelenlerin de fiyatlarını siz zaten görüyor olacaksınız. Steam üzerindeki fiyatlandırmalardan yalnız, harici sitelerden değil. Abi hiç zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Rast gelsin diyorum. Bakalım bugün uğurlu mu olacağız? Uğursuz mu olacağız? Veya şöyle stabil mi gideceğiz? Harcadığımızı çıkartacağız mı? Çok merak ediyorum. Çıkma ihtimali olan çok güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, on tane galeri kasamız var. Ben önce bu on galeri kasasını açıp parçalanmış kasasını sona saklamayı düşünüyorum abi. Şimdi hemen şuraya bir gelelim. Tabii ki de Kukri'yi istiyoruz ama olmazsa Vaporwave de olur. O da olmazsa altın diş Glock, Neo Noir veya işte bunlar devam ediyor abi. En kötü teselli ödülü olarak StatTrak diyorum. Şimdi on tane anahtarı buradan bir alayım. Evet arkadaşlar, on tane anahtarımı aldım. Fatura bilgisi güncellememi istedi. Neden yaptıysa belki son güncellemeden sonra gelen bir şeydir. Bilmiyorum. Ee, sonuçta orada alıp sattığım da şeyler var ama önemli değil. Hiç zaman kaybetmeden arkaya müziği, coşkuyu veriyorum ve hadi bakalım rast gelsin. Hadi oğlum. Doğum günümde bir şey ver bana. Doğum günümde bir kukri ver. Bir altın açalım abi. Olmadı öbür parçalanmış kasasından açalım ama açalım aga. Yol gösterici görevde kullanılmış düşük bir float. Şimdi üçü alıyorum. Her zaman yaptığımız iş. üçün biri. Abi hani şomazım var ya, tersten verirsin diye ümit ederek söyledim bunu. Abi hadi. Bak iki oldu. Şu an sesimizi çıkarmıyoruz ama ufak ufak heyecanlanmaya başladım. Kaligrafiti aldık. Eskimiş sıfır kırk dört geç. üçün biri yapmıyoruz o zaman. Sondan gidelim. Hadi koçum. Hadi aslanım. Yap bana. Bak bugün güzellik günü. Bugün çok net bir güzellik günü abi. Oğlum kaligrafitiler, maligrafitiler gözünü seveyim, görevde kullanılmış sıfır yirmi altı. Hadi. Hadi. Hareketlen artık. Sondan birinciyi aldım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Geç bana o fake'leri geç abi. Fake'leri geç. Oğlum bu ne lan? üç tane mavi, bir tane de StatTrak yok ya. dört mü oldu hatta? sıfır yirmi yedi. Görevde kullanılmış yüksek float.
Abi bak gözünü seveyim. Birincinin birincisini alıyorum. Hadi artık. Hadi. Elle tutulur bir şeyler istiyorum. Oğlum yapma ya. Yapma ya. Lüks kıyafet. Bu da StatTrak değil. Hem de savaş görmüş. Gülmeyeceğim mi yüzümüze? Doğum günümüzde yüzümüze gülmeyeceğim mi oğlum? Ver o kukriyi. Bak galeri kasasını ilk defa açıyorum. Tamam, kilowatt kasasında kukri var ama onu da almadık ki zaten. Aga ya. Aga ya. Statik. Bu da eskimiş. Hayır, kötü flotlar da geliyor zaten. Dört tane galeri kasamız kaldı. Hiçbir şey vermedin ha. Full külliyen zararsın yani. Külliyen zarar. Üçüncü kaligrafiti. Az aşınmış. Koçum. Seviyorsun beni biliyorum. Ben de seni seviyorum. Hadi. Hadi ver ilk altınımızı doğum günümde açalım. Abi. Oğlum mor bile almadık ya la. Gene statik çıktı. Az aşınmış. Ay ay. Kötü. Kötü. Hadi aslanım. Hala hiçbir şey bitmiş değil. Hala hiçbir şey bitmiş değil. Bak bir sürü oradan A K geçirdin. Geldin bana gene yol gösterici verdin. Hay senin yoluna. Görevde kullanılmış düşük bir float. Abi olsa ne olur, olmasa ne olur. Gözünü sevdiğim ya. Yapılır mı bu ya? Sonuncu ya. Tam umutlar tükenmişken mi? O an bu an mı? Senin anına. Abi on tane galeri kasası açtım. Gerçekten bir daha galeri kasası açmayacağım. Hepsi mavi çıktı. Oğlum bir tane bile StatTrak çıkmadı lan. Bir tane bile çıkmadı. Açma diyor bari. Yani açmayın abi. Kasa açmayın. Geldik parçalanmış kasasına. Burada güzel şeyler var. Printstream Desert Eagle. Altın. Oğlum bir tane alacağım bak. Aldım. Fakirin yüzü gülür mü? Hadi yapıştıralım. İlk defa on bir tane kasa açıyorum lan. Oğlum nasıl kaçtı ya? Yani cüzi bir rakam da olsa çıkartmış olacaktık. Şaka gibi. Altın gözüktüğü zaman geliyor biliyorsunuz ama diğerleri zaten hani fakelemek için de e, koyulan şeyler. Yani biz şu anda kaçtı diye üzülüyoruz ama belki de aslında zaten o gelmeyeceği için o orada olmayacaktı yani, öyle düşünün. Yük vagonu. Çok kötü bir skin bu. Görevde kullanılmış ve yüksek float. Evet arkadaşlar. Gene bir rekora imza attığımızı düşünüyorum. Çünkü on bir tane kasa açtım ilk defa.
Onun üzerinde olarak. Ve abi on biri de mavi geldi. Bu yetmiyormuş gibi bir tane bile StatTrak gelmedi. Yani vallahi bana e, bir mesaj vermeye çalışıyor gibi hissediyorum. Sanki abi sen bunları açma. Sen al satına devam et. Gerekirse onunla ilgili videolar çek. Zehri attım şu anda size abi. Bakalım tatilden <laughs> döndükten sonra nasıl devam edeceğiz. Tekrardan doğum günümü kutlayanlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, tatilden döndükten sonra Ağustos'un sonlarına doğru gene kaldığımız yerden bomba gibi devam edeceğiz. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.